Bebeklerim, hepiniz tekrardan kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Giriş ilk kez bu kadar patlıyor oldu, güzel oldu. Ama neşesiz oldu değil mi? <laughs> Bebeklerim, hepiniz tekrardan kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, ağzım yere çıktı, çok acıyor. Bugün sizlerle birlikte dünyanın gelmiş geçmiş en iyi fragmanını izlerken yaptığım makyajı yapacağız. Dün akşam bildiğimiz gibi Yabani'nin yeni fragmanı çıktı. Gerçi ben bunu ne zaman atarım onu bilmiyorum ama en azından yeni bölüme kadar atmış olurum diye tahmin <laughs> ediyorum. Lütfen yapmış ol. Fragmanda çocukların çok şükür ki çocukluğuna dönülüyor. Alaz ve abisinin, e, Asi ve Cesur'un falan aradaki bağı artık görebileceğiz. <laughs> Göreceğiz. <laughs> Bir şey diyeceğim. Saçım nasıl duruyor şu anda? O kadar kararsızım ki çünkü. İyi gibi de değil gibi de anlam veremedim. Yani şurası okey de burası gene bir arızalı. Bir yerden de fire verme ama be. <laughs> Yani bir yerden neyse. Normalde fondöten sürmeyecektim ama Gizem. <laughs> Yani gerçekten dağda kurt öldü ve Gizem bana şu mesajı attı. Kanka bugün buluşalım mı? Normalde <laughs> hayır. Asla. Dedim ki ne oluyoruz yani? Normalde fondöten sürmeyecektim. Şimdi Gizem'le buluşacağımız için süreceğim. Kankime güzel gözükmek istiyorum. <laughs> Neville'dan arkadaşlar. Gerçekten çok şaşırttı beni Gizem bugün bu mesajıyla. Arkadaşlar çok sıkıntılıyım. Burası böyle içinde de yara çıktı yani. Ne yapacağım bilmiyorum. Ama şimdi ben geçmişteki yaşadıklarımdan kaynaklı artık şey yapmıyorum. Ee, hani öyle bir fragman verdiniz. Evet, Alaz ve Asi'nin çok güzel <laughs> sahneleri bizi bekliyor ama şuna emin olamadığım için yine televizyondan izlemeyeceğim. Olay şu. Şimdi ben nereden bileyim Asi ve Alaz'ın tek sahnesinin o olduğunu? <laughs> Hani nereden bilebilirim? Belki sadece o sahne var. Belki başka sahne olmayacak. Sırf başka sahne olmayacağı için de bir tane sahne izlemek istemem açıkçası. Bir tane sahne için üç saatimi veremem yani. Bundan kaynaklı gene Twitter'dan <laughs> ve bir sonraki günlerde de sosyal medya hesaplarımdan bakacağım. Baktım ki gerçekten artık bunların bir barışma yolunda ilerlemesi var. Tamam. Ama şu anda hayır. <laughs> Şu an izlemeyeceğim. Gerçi heyecanlanmıyor değilim. Aşırı heyecanlandım. Çünkü cidden uzun zamandır böyle bir şey bekliyorduk. Toparlasam mı saçımı? Ben şu an saçımla kaldım. İlerleyemiyorum. Gerçekten şurası okey. Yani insan kıvırcık saçından maşa yapar mı? <laughs> Yapar. Ben sen konu yapar. Düz ve kabarıksız saçı. Saçım açıkken sadece düz ve kabarıksız olmalı. Yani şu an çok daha iyi hissediyorum kendimi. Gerçekten toplu saça alışmışlığım var herhalde sanırım. Ona kaynaklı. Toplamak zorunda kaldım. Çünkü beğenmedim yani. Bir olmadı. Şimdi bir dakika. Bunun bir ismini bulabilir miyiz artık? Şimdi şurada S P F on beş yazıyor ama ama da şeyde de bunun diğerinde de S P F on beş yazıyordu. Sorun nerede? Bende mi?
Senin numaran ne? Hmm, buldum. yüz yirmi bir Golden Natural. Şu, bu açık tene, yani en azından esmerin kışınki zamanı. <laughs> Diyeceğim artık, başka da diyecek bir şey bulamadım şu anda. O olayı bilen var mı? Şu. Şu kadarcık aldım. Şimdi de. Sevgilim şimdi seni orada bulmuştuk da. Bu ne ama ya? <laughs> Şöyle bir şey. Bunu bulamam. Onda yazıyormuş, numara varmış. Bunda yok. Evet, gelelim fragmanın şahaneliğine. Çok beğendim. Ama dediğim gibi inanmadığım için izlemeyeceğim. Bakarım ki bir sonraki bölüm de öyle bol bol vermişler. Dedim ki tamam artık bu ilk bölümleri dönmüş geri. Çünkü olay zaten Yaman ve çocukların küçüklüğü değil mi? O yaşadığı zorluklar değil mi? O kadar saçma sapan yerlere götürüldü ki dizi. Konudan güzel sapıldı ve artık izleyicinin de hiçbir ilgisi kalmadı. Ama şimdi gerçekten çok şükür düzeltiyorsunuz. Artık o altı sorumlu beyin bir kendine gelmiş. Çok şükür. Şimdi ben Gizem'le buluşacağımı bilmeden makyaj seçtim. Gizem'le buluşmam buna etki yapar mı? Hayır. Kız zaten beni bildiği için çocukluğumuzdan beri. Hangisini acaba fazla sıktım bak. Az sıkıyorum, fazla çıkıyor. Ne yapacağız? Sonra bir de bayağı damla şeklinde sıkınca da bu sefer çok az gelmiş oluyor. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Elimi gösteriyorum ya. Şunu da atacağız. Instagram hesabımla YouTube hesabım çok kötü karışmış. Yani asla oran orantı tutmamış. Biz bir yerde çok kötü fire vermişiz de nerede vermişiz onu anlamadım. Bugün konuşacak galiba hiçbir konu bulamıyorum. Allah sizi kahretmesin. İki aydır biz sürünüyoruz. Doğru düzgün e, Asi ve Alaz çıkmıyor. Çocukları çocukluğuna inilmiyor. Ne bileyim Yaman'ın mantıklı dertlerine bir türlü çözümler bulunamıyor ve konusuna inilemiyor diye. Yani saçma sapan bir güven ve ailesi problemi çıktı ortaya. Ondan kurtuluşumuz zaten iki aya aldı maşallah. Şimdi bir tane fragmanda sırf onlar verilmedi diye kıyameti kopartmışlar. Geri zekasınızı gerçekten konumuz o mu? <laughs> Beni çıldırmayın. Konumuz deniz mi lan? Allah'ın malları. Allah Allah. Her otoboka karışıyorsunuz ya. Bir durun artık, biz bir konuyu izleyebilir miyiz? Çocukların zor hayatını, bir şeysini. Şu an çene bölgem çok şey duruyor lan. Kötü durdu. Ve tam şu kısım. Niye öyle oldu? Oldu. Kapatıcı çünkü bunu süreceğim farı bu kadar fazla belli eder. Yapabilecek miyim? Emin değilim. Deneyeceğim. Asi ve Alaz'ı gerçekten çok zor zamanlar bekliyor. Çünkü artık Asi bayağı bir gardını çekmiş. İstemiyor yani. O zor zamanlarını aşmak için Alaz'ı beklemiyor. İşte erkeklerin mallığı. Yapıyorsunuz bir bok, tamam mı? Sonra hadi kurtarmaya çalışalım. Öyle bir şey olmuyor. Mantıklı bir mor var. Mor süreceğim de ben bugün bir. Bir morlan. Mavi de aslında şu an buna çok güzel gitmez mi? Mor mu mavi mi? <laughs> Hadi karar verin. Mor diye geldim de maviyi çok istiyorum şimdi. Ama şu mor o, o kadar güzel duruyor ki yani. Şu. Tabi orada aynı durmuyor ama.
Bu benim suçum değil. Bunu biliyoruz. Umarım olur. Çok mu abartılı olur? Mavi mor falan yapsam. Dur bakayım olur musun? Karar verilmiştir. Sadece mor. <laughs> Bir sonrakine mavi. <laughs> Çünkü şu an aşırı hoşuma gitti. Aşırı. Göz rengimi de belli etti bu ya. Güzel oldu. Gerçi pembe tarzı da güzel giderdi. Yani turuncu, pembe falan. Aa, neden söylemiyorsunuz? Bu da fondöten kalmış arkadaşlar. Ayıp değil mi? <laughs> Söylesenize. Boya badana yaptı geldi. Aklıma şey geldi. Bir tane çok sevgili arkadaşımın erkekleri çok kandırıyorsunuz kelimesi. Biz en azından karakterimizle kandırmıyoruz. Ne yapacağız? O daha beter. <laughs> O direkt değiştirilemiyor ya hani sevgili arkadaşım. Okey de neden sizce şu uç kısma gelmiyor ya kirpik dibine? Gerçi eyeliner çekeceğim. Gene renkli bir eyeliner geliyor. Hatta bence şu an sadece eyeliner çekeyim. Yeter bu kadar. Bir şey oldu ama mor değdi şu an. Nereden değdi onu anlamadım ben ya. Elimiz mi çarptı? Ne oldu oraya? Dün Gaddar'ı izledim. Normalde onu izlemiyorum. Şimdi saçım açıkken gözükmezdi. <laughs> Madem topladık. Yes. Bir tane yer çıktı sahne. Abi o kadar komikti ki krize girdim ama çok boş bir sahneydi ve ben krize girdim. Zaten ben genelde boş yere krize girerim. Orası ayrı bir şey de <laughs> neyse. O ayrıntıyı karıştırmayalım. Aşırı hoşuma gitti. Çok aşırı. Şu an şu ikisinin uyumu var ya, enfes bir şey. Oradan gözükmediğini hepimiz gayet iyi biliyoruz. Her zamanki gibi o ayrıntıya da girmiyoruz. Şimdi gelelim şu maviye. Bugün full mavilerle gideceğiz. Madem farı mavi yapamadık, buradan yırtabiliriz. Gitsek mi lan? Aman. Boşuna almadık biz bunları. Ama hep aynı gidiyorum ya. Nasıl değiştirebilirim ben bunu? Şu an aklıma geldi. Gerçekten insan beynini nereye çalıştırırsa orası yoğunlaşıyor. Bir sonrakine aklımdakini yapacağız. Bence okey. Süveterimi nasıl buldunuz arkadaşlar? Ben beğendim ya. Bunu böyle giymeyi şu an çok istiyorum. Yazın kısa şortun altına enfes gitmez mi? Bir elime de atacağım. Bakalım nasıl olacak. Neden fragman hakkında hiç konuşmuyorum ya da dizinin yeni bölümü hakkında? Ya gerçekten ben onu çok merak ediyorum ya. Yani Cesur adamın adını duydu, bir tepki vermedi. Ve sanırım aynen ikisi de doğru isimdi ya. Aynı isimdi. Videodan sonra bir daha bakacağım. Yarın onu konuşacağız. Allah'ın her günü zaten video çekiyoruz. <laughs> Yaptığımız bir iş yok başka.
Gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım Aslaz'ı ne bekliyor? Umarım güzel şeyler bekliyordur. Bir de Allah'ın sorunluları dün attılar, sonra sildiler fragmanı. Logosunu yanlış yapmışlar. Nasıl bunu <laughs> başardınız? Çok merak ediyorum. Bu şey gibi oldu. Geçenlerde abim mağazasını başkaları kapatmış. Yani gene çalışanlardan birileri kapatmış. Şu şekilde anahtarı içeride unutmuşlar. <laughs> Nasıl başarıyorsunuz böyle şeyleri? Sanırım mağazadayken hiç başıma öyle bir şey gelmedi. Ya da başlarına öyle bir şey geldiğini de hatırlamıyorum. Sadece şey olmuştu. Bizim oraya ekstra başka bir kapı daha yapmışlardı. Orası son kapı zaten hani. Oranın şeyi gitmiş. Asma kilidi vardı. Asma kilidi kaybolmuş. Ve biz bunu son dakika fark ettik. Çünkü hani sürekli aynı yere konuluyor. Hiç değişmiyor. Bir baktık ki yok orada. Ve bütün gün hiç dikkatimizi çekmedi. Çıkışta fark ettik. Sonra Özlem Hanımcığım gitti hemen aşağı indi. Başka bir tane kilit buldu. Onu taktık. Mağazadayken galiba bak başıma şöyle değişik garip grup şeyler gelmedi. Düşünüyorum şu an onu bir de. Yani klasik <laughs> market işleri falan. Salı günü artık gelmiyor ki. Ben de şu an güzel gözüküyor sizce? Şimdi fark ettim. Yorumlardan birisi demiş ki güzel. Dedim ki o anda ne güzel diyor. Meğerse bu <laughs> sen buna mı cevap verdin? Şu an dikkatimi çekti. Teşekkür ederim. Birisi demiş ki bol bol Aslaz yorumu yap. <laughs> Aşkım seni mi kıracağım? <laughs> Bana dizi yorumuyla gelin. Erkeklere olan nefret kin kusmalarıyla gelin. O kadar çok artık alıştık ki benim bu tarz kin kusmalarıma. Gerçi esprisine takılıyoruz <laughs> yani deyip de. Bir güzel giydiriyoruz ama olsun. Hiçbir zaman sahte şeyler konuşulmaz burada. Her zaman gerçekleri konuşuyoruz biz. Üzüyorsunuz. Ne yapabilirim? Üzmeyin siz de. Essence, Dodo Girl. Gerçekten şeyi çok merak ediyorum. Asi ve Alaz ne zaman birleşecek, ne zaman sevgili olacak ve nasıl olacak? Kesin onlara duygusal sevgililiği yakıştırmıyorum. Kavgalı dövüşlü olursa tadından yenmez. Ama işte ne zaman? <laughs> İnşallah artık kısa zamandadır. İçimden bir ses önümüzdeki üç hafta içerisinde bunlar sevgili olacak gibi geliyor. Konuşmama yemin ettim de ben biraz. Sonra uzun olunca bana kızıyorsunuz. Ne yapayım? Ne yapayım? Kapatacağım. Sürmeyeceğim. yirmi Golden Rose. Zaten şurası şişti. Belli oluyor mu bilmiyorum. Burası şişik durumda. Şurası da bir iki güne şişecek. Nasıl oldu? Bir şey diyecektim ben size. Ben size bir şey diyecektim. P R'cı.
Yabani'nin P R'cısı. Hemen söylüyorum. Eğer ki bu bölüm Aslaz'ın fazla sahnesi varsa ya da ne bileyim birkaç tane sahnesi varsa her sahneden kareler paylaş. Yoksa eğer sadece şu ana kadar bu tek bir kare, yani tek bir sahnenin fotoğrafları ve videosu paylaşıldı. Orası varsa sadece orayı paylaşırsan izlemeyeceğim. Başka sahneler varsa fotoğrafını paylaş, diyeceğim ki başka sahneleri var. Yani üç saatime değecek deyip izleyeceğim. Ama eğer ki <laughs> paylaşılmazsa izlemeyeceğim. Çünkü anlıyorum ki tek sahne var. üç saatte tek sahne için izlemem yani mantıken. Bu yüzden gerek duymam yani. Eğer ki fazla sahneleri varsa her sahnesinden ya da en azından olabildiğince fotoğraf koymaya bakın. Lütfen. Rüyayı vazgeçin. <laughs> Rüya lütfen koymayın artık çünkü gına geldi. Serhan'a bile razıyım bakın. Hala da aynı konumdayım. Serhan'a bile razıyım. Rüyayı artık istemiyorum. Ağlayan bir kız görmek artık istemiyorum. Çocuklar ne yaşamış? Bu kızlar neyin kafasını yaşıyor? Gerçekten yeter. Bu yüzden <laughs> hangi böyle değişik sahneler varsa oradan bir şeyler paylaş. Özellikle de Aslaz'ın eğer başka sahneleri varsa paylaş ki ona göre izleme kararı alayım. Paylaşılmazsa izlemeyeceğim. Çok netim bu konuda. Umarım beğenmişsinizdir. Dünyanın en iyi fragmanını izlerken yaptığım makyajın burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben keyif aldım. Fragmanı izlerken <laughs> çok daha fazla keyif aldım. Kalbim beni yerinden çıkacak gibiydi. Gördüm ya. <laughs> Ben hep fanlığım yalnız. Gerçekten çok iyi geliyorlar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım eğlendirebilmişimdir, mutlu edebilmişimdir. Hepinizi çok seviyorum. Sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bedenen ve ruhen olacak şekilde hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.